Merhaba arkadaşlar. Bugün yazma çalışmamız var.
Hangi sesle ilgiliydi Zeynep? Evet, yazalım o zaman.
Tamam da yazıyoruz ama.
Yazı yazacağız. Ne yazacağız? Bol bol isim yazacağız.
Tamam, buraya ne yazacağız?
Oraya bir tane isim yazdırayım ben sana.
Tamam.
Evet. Bildiğim bir isim yazdırıyorum sana. Hatice.
Hatice. Hatice benim e, teyzemin ismi.
Evet, teyzenin ismini yaz bakalım.
Hatice isim olduğu için büyük harfle yazıyoruz.
Evet, büyük harfle. Bugün hep büyük harfle başlayacağız Zeynep.
Tamam.
Tamam mı? Söylemene gerek yok. Hep büyük. Hep isim yazdıracağım. O yüzden hep büyük.
Tamam.
Belki arada bir sürpriz yapabilirim. Bilmiyorum.
Hmm. H
T
T
C.
C.
Evet.
Hatice.
Artık teyzene söyle, ismini yazabilir.
Evet.
Evet. Bir tane daha yazalım mı?
Ne yazalım?
Hasan.
Hasan. Hasan isim olduğu için büyük harfle yazıyoruz.
Evet. Hepsi isim. Bugün hep isim yazdırıyorum.
Tamam.
Ha.
Ha. Sa. Hasan.
Hasan. Var mı Hasan diye tanıdığın arkadaşın?
Hmm, arkadaşım hiç yok.
Yok mu sizin sınıfta Hasan?
Yok.
Bakalım bu isim var mı sizin sınıfta? Hülya.
Hülya, Hülya yok.
Yok mu?
Yok.
Hülya.
Hülya.
Hül.
Ya.
Evet, Hülya. Evet, bu sesli çok güzel isimler var Zeynep. Bir tane daha yazdırıyorum sana. Semih.
Semih.
Semih. Hep başlangıçta olacak diye bir şey yok. Bazen de sonda olur.
S.
Semih. Mih.
Mi. Yazdım.
Evet, Semih'i de yazdın. O zaman bir tane daha yazdırıyorum.
Ne yazdırıyorsun?
Hamza.
Hamza.
Hamza. Ham.
Ham.
Ham
Za.
Za. Hamza.
Evet. Onu da doğru yazdım bakalım. Doğru yazdın onu da Zeynep. Hamza da yazdık. Hale.
Hale. Arkadaşlar doğru yazıyor muyum? Siz de yorumlara atın.
Evet. Acaba arkadaşların ismini yazabildik mi biz?
Bilmiyorum.
İşlerinde Hale olan var mıdır? Hale veya Hülya olan.
Ha Le. Yazdım.
Evet, Haleler de ismini yazabiliyor artık. Şimdi ne yazıyoruz Zeynep?
Ne yazıyoruz?
Hakan.
Hakan.
Ha.
Ha Ka. Hakan. Yazdım.
Yazdık mı? Ne yazdırsam?
Hı hı.
Nehir yazalım Zeynep.
Nehir.
Nehir. Ne.
Ne.
Hir.
Hir. Nehir.
Nehir'i de yazdık. Son bir isim kaldı. Son bir isim kaldı. Oraya da Bahar yazalım.
Bahar.
Evet. Bu da isim. İsim olanı yazdırıyorum. Bahar. Mevsimde var ama mesela ilkbahar, sonbahar değil mi? Bahar geldi, çiçekler açtı diyoruz.
Evet.
Ama ben burada isim, evet.
Evet ama bu isim.
Bahar.
Ba. Har. Bahar.
Bahar.
Yazdım.
Evet Zeynep, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Halam
Halam
hikaye okudu.
hikaye okudu.
Evet. Halam hikaye okudu.
A
Lam.
La halam
Hikaye okur mu hiç halan?
hmm, okur bence.
Halam. Evet. Evet, şimdi uzaktayız değil mi halandan?
Evet.
Halam hikaye Halanın yanına gidince söyle sana hikaye okusun Zeynep.
Tamam. Hi
Ka
K
hikaye
Y.
ne diyeyim Zeynep?
Hikayede Y.
Ye hikaye okudu.
O
Ku
Ku
du.
Du nokta
Noktamızı da koyduk mu? Ne oldu bakalım?
koyduk.
Halan hikaye okudu.
Hikaye okudu.
Harika bir şekilde yazdık Zeynep. Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Teşekkürler arkadaşlar. Siz de bol bol yazma çalışması yapın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.